Yaş otuz beş. Yolun yarısı eder. Dante gibi ortasındayız ömrün. Delikanlı çağımızdaki cevher, yalvarmak, yakarmak nafile bugün. Gözünün yaşına bakmadan gider. Şakaklarıma kar mı yağdı ne? Benim mi Allah'ım bu çizgili yüz? Ya gözler altındaki mor halkalar? Neden böyle düşman görünürsünüz? Yıllar yılı dost bildiğim aynalar. Zamanla nasıl değişiyor insan? Hangi resmime baksam ben değilim. Nerede o günler? O şevk, o heyecan? Bu güler yüzlü adam ben değilim. Yalandır kaygısız olduğum yalan. Hayal meyal şeylerden ilk aşkımız. Hatırası bile yabancı gelir. Hayata beraber başladığımız dostlarla da yollar ayrıldı bir bir. Gittikçe artıyor yalnızlığımız. Gökyüzünün başka rengi de varmış. Geç fark ettim taşın sert olduğunu. Su insanı boğar, ateş yakarmış. Her doğan günün bir dert olduğunu insan bu yaşa gelince anlarmış. Ayva sarı, nar kırmızı sonbahar. Her yıl biraz daha benimsediğim, ne dönüp duruyor havada kuşlar? Nereden çıktı bu cenaze? Ölen kim? Bu kaçıncı bahçe gördüğüm tarumar? Neylersin? Ölüm herkesin başında. Uyudun, uyanamadın olacak. Kim bilir nerede, nasıl, kaç yaşında? Bir namazlık saltanatın olacak. Taht misali o musalla taşında.
Yaş otuz beş yolun yarısı değil. O senin zamanındaydı Tarancı. Yollarımızı, yaşlarımızı şaşırdık. Ne doğduğu belli güneşin, ne batışı. Ar damarı çatladı. Değişti kalp atışı. Yitirdik neyimiz varsa güzelden yana. Bozuk para gibi harcıyoruz birbirimizi. Doğru olanı terk ettik. Yanlışa saptık. Kardeş kanına buladık elimizi. Kimse kurtaramaz Tarancım. Kimse bizim. Zamansız yağıyor şakaklara kar. Mor halkalar koyu, çizgiler derin. İçimizde özlemi güzel günlerin. Sana dost olan aynalar bize yabancı. Genç ile ihtiyar farksız şimdi Tarancı. Sular daha çabuk boğmakta insanı. Gökyüzünde renkler daha başkalaştı. Ateş daha da yakıyor benliğimizi. Dert üstüne dert, acı üstüne acı. Kıyamet kopacak, kopmalıdır da Tarancı. Mevsimler değişti bir bir. Ne kışın kış olduğu belli, ne yazın yaz. Cenazeler, tarumar olmuş bahçeler o kadar çoğaldı ki Tarancı. Üzüntüler bir anlık. Gözyaşları yalancı. Senin dediğin o musalla taşına konmaya değmez oldu insanlar.
İstemez bundan böyle bu toprak bizim. Elimiz harama, dilimiz yalana alıştı. İnsanlıktan ırak kıldık kendimizi. Kimse kurtaramaz Tarancı. Kimse bizi.